Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün sizlerle beraber Fortnite'da bir mağazaya bakalım, değil mi? Oy, bu arada bu çok iyiymiş. Bakalım Iron Man. Bu ne ya? Bu çakma Iron Man. Ben bunu sevmedim. Kötü bu. Iron Man. Bu bayağı iyi bu arada. Bunu alacağım ben. Burada bunlar var yani. Bunlar çok da iyi değil arkadaşlar bence. Bu ne? Işık motoru mu? Planör mü? Yok. Hadi bu, bu arada Spider-Man sıfırının gerçeğini ben daha çok seviyorum. Mary Jane. Kuşlar falan var. Aa, bir dakika en başa gittim. Tamam hadi ben bunu alacağım. Bu. Hayır ya, yetmiyor. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Alacağım. Bir dakika. Siz şurada bekleyin. Ben hemen alıyorum. Şifremizi girelim. Nerede? Hemen şöyle şuradan. Hop. Hop. Tamam. Ve devam ki. Arkadaşlar aldık. Yapacak bir şey yok. Bizim işimiz bu. Ve evet, geldi. Gelmiş olmalı şu an. Geldi, güzel. Ve arkadaşlar bunu alıyorum. Satın al. <coughs> Ve <coughs> geldi. Tamam. Hemen şimdi. Nerede hayal dürücü? Hadi. Uy, fava ekle. Çok iyi. Arkadaşlar benim normal bir burger beyim var. Ee, normal bir burger beyim var. Evet, bunu seviyordum. Mağazaya geldiğinde bayağı bir sevinmiştim. Domates de istiyordum ama domates çok da iyi değilmiş. Onu fark ettim. Ama bu hayalet dürücü aga yakıyor. Bu ne? Ama çok iyi bir şey. Yakıyor. Hakikaten yakıyor yalnız. Karaktere bakarsanız yanıyor yani. Karakter hakikaten mesela şunu. Bak hakikaten yanıyor, karakterin kafası yanıyor. Çok sıkmışsınız oğlum bu burgeri. Biraz soğutun. Neyse. Şimdi arkamda bu olsun. Bir maç atak mı arkadaşlar, ne dersiniz?
Ya Battle Royale. Bir dakika ya. Ha, Battle Royale'de bir maç atak. Arkadaşlar Bora on beş dakika sonra gelecek. Oğlum hadi Battle Royale'i seç. Hmm. Hmm, şipello, şipello. Arkadaşlar altı yüz V papelim kaldı. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok iyi bir tane şey vardı. Nerede o? Aha bak şu tekerlek çok iyi bu arada. Al. Uy. Kırmızıyı kuşan. Kuşandım mı? Kuşandım mı? Bir dakika. <coughs> Arkadaşlar ben de hastayım. Yani bayağı uzun zaman bir video atamadım. Hafta içi de video gelebilir. Pazartesi belki okula gitmem. Çünkü bayağı bir hastayım dediğim gibi. Hayır, internet azalıyor ya. Üf, hiç sevmiyorum bunu. Şu ışığı... Hop hop hop. Tamam. Arkadaşlar ya, şu an bilmiyorum. Biraz kötü de oynayabilirim. Arkadaşlar bugün Bora'ya... Bak Bora hep bu oyunda Baba Pro'dur. <coughs> Adama dört fark atmış. Bu ne? Bir dakika, o neydi? Muzcuk ya! Ben bunu çok istiyorum ya. Bu bende yok. Bu kıyafetsiz muzcuk. Çıplak muzcuk. Çıplak muzcuk ama çok güzel ya. Zombi muzcuk mağazaya gelmişti ve alamadım. Evet. Ve papelim yoktu. He diyorsun bunu mesela şimdi ben cücük cücük ve papelle aldın derseniz. Arkadaşlar onu alamadım işte. Benim cuma günleri paralı şeyleri alıyorum ve bugün cuma değil. Ama dün almadık. Ondan önceki haftada almadık. sekiz yüz T L. dört yüzünü Brawl Stars'a dediğim gibi dört yüzünü de buraya verdim. Ee, arkadaşlar yenge, on bin tane yengeç parası aldım. Direkten gidiyoruz. Hemen. Arkadaşlar ben bu yumruğu çok sevdim ya. Çok iyi. Fazla iyi. Salim sinemaya geleyim dedim. Ee, ama map'in çok da bir şeyde değişmemesi beni üzdü. Tamam geldik.
Ha, şuradan direkt ben bir tane pompalı alacağım. Oha ver. <laughs> O çok iyi. Yok hayır hayır. hayır. Arkadaşlar şu anda daha maçı yeni başladım ve efsanevim var. Çok iyi. Abi kafamdan alevler çıkıyor ya, çok güzel duruyor ya. Sargı bezi kullanan kaldı mı? Tamam. Kuşanmış mıyım? Ona bir bakalım. Yazıklar olsun, kuşanamamışım. Neyse. Aa, bir dakika, kalkan kaktüsü. Vaçye. Bas gaz aşkım, bas gaz. Brış. Hop. Hop. Arabanın şu an canı gitti ya. Benim sinirim bozuldu şöyle bir. Hem maxlayalım. Mis gibi oldu. Şimdi bu aralar anam adam sıkıyor. Nereden sıkıyor? O bulurum ki ben onu. O adam bulamam. Ya da bulamam. Buralarda bir yerlerde. Bakın bak, arabayla adam ezme konusunda çok da iyi değilim. Öldü mü o? Yok. Alacağım ki. Alacağım alacağım. Nerede o? Burada. Oha bu arada bu çok iyi bir kostüm. Ay evet, o çok iyi bir karakter. Hmm. Oha canım azaldı bir dakika. Anam adam sıkıyor. Tamam. Adamın yanına... Bir dakika. Bora Bora. Bora Bora.
Ne yanına?
YouTube videosundayım şu an, maçtayım. Bir tane efsanevim var. Daha yeni başladım. Silahmatikten efsanevi aldım. Adamı pompalıyla kesmeye gidiyorum. Sen bu videoyu da izlersin.
İzlemez, izlemezsin.
Öldürdüm. Kalkan lazım ya. Atacağım atacağım atacağım.
İzledim.
Hayır. Oğlum, noob mu bu adam?
Fenerbahçe Galatasaray var biliyor musun?
Evet biliyorum da. Babam izlediği için ben izleyemiyorum. İzleme isteği atıyorum.
Evet.
Ha, paylaşımla oynatıyordum bir dakika. Paylaşımla ekran, tamam başlattım. Şu an DualSense cihazım çok fazla titriyor.
Sen kaç saattir oynuyorsun?
Ben mi? Ben bayağıdan beri oynuyorum. Hastayken işte full izin veriyorlar.
Oha ya.
İşte sen, senle girdiğimden beri oynuyorum.
Bağlantı kesildiği için pa- paylaşımlı ekran durduruldu mu? Hayır ya. İnternetim gitmiş oldu.
Ben başladım. Ben bir oyun oynuyorum.
Tamam şu maç bitsin.
Sen ne seviyorsun?
Ne?
Sen kaç seviyesin?
Fortnite'ta.
Aha.
elli altı elli yedi mi ne galiba? Ha elli altı kişi kalmış. Ben de elli altı ya da elli yedi seviyeyim.
Bir şey
Hayır ya, adam geldi. Bir dakika, nerede o? Al.
Ben yüz elli seviyeyim.
Biliyorum. Ben bu ben bu şey. Hayır, mermi doldurmam gerek. Mermi doldurmam gerek. Abicim vallahi gelme. Abicim vallahi gelme. Ah, ah, hayır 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 hayır. Hızlı olur, hızlı olur.
Oha, yok acayip.
O neydi? O neydi öyle? O oha o ne? Kaptan Amerika'nın avladım. Kaptan Amerika'nın kalkanı alsam mı ya?
Ben çok mu?
Şunu al.
Yok ya. Cihangir abi.
Şunu bir dolduralım. Tamam, kalkan lazım ya. Of ya. Kalkan lazım. Tamam, bu nasıl kullanılıyor bakalım. Böyle atıyoruz mu bunu? Bakayım, atıyoruz evet. Tamam, ben bunu belki güzelce kullanabilirim. Hadi şuradan bir kalkan çıksın. Aha.
What the heck?
Ne oldu?
Gibi bak.
Ses çok az geliyor.
Hi chat. Merhaba.
Birinci olabilirim gibime geldi benim. Sanki öyle bir his var şimdi.
Asarız Cihangir. Ana yüz kişi öldü.
Oğlum kırk beş kişi kaldı zaten. Annem!
Ben olsam yenemez ki.
Ben de yeneceğim ki. Zaten burger dön, yanarlı dönerli burger agamla yeneceğim, görürsün.
Yenemez.
Çok Sünger Bob burgerimi çok pişirmiş.
Ronaldo yendiler.
Kafam yanıyor. Ne çıktı?
Belki Fortnite'ı da Fortnite'ı da şey getirebilirler. Sünger.
Erişim kartı gerekli. Tamam, şuradaki botları öldüreceğiz. İşte sıra şimdi efsaneviyle öldürmek sırası. Sıra bende.
Ne erişim kartı be?
Neredesiniz botlar? Hani uydu şeysi var ya. Uydu şeyi.
Aa,
Botlar yok galiba. Botlar yok, evet. Bu silah hiçbir işime yaramaz benim.
Ben olsaydım belki kazanma ihtimalim.
Ben çünkü zaten kazanacağım ki ben. Görürsün. Tamam, hop şuradan hop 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 bin arabaya.
Bence kazanırım.
Kazanacağım. Aha, Sonic Superstars oynamaya hazır. Sonic Superstars yüklemiştim de. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Adam sıkıyor. Ee, Larry, Larry, Larry. Hmm.
Ne bileyim.
Arkadaşlar sizce adamlar nerede? Yorumlara yazın. Tabi YouTube yorumları kapat. Ben burada drift yapacağım. Bakın. üç eklenti kurulumu hazır. He, Shadow filan değil mi? Asla bu maçtan çıkamam. Şunu da alayım. Lazım olur. Oo, arabaya da güç veriyormuş. Kaktüsler arabama güç verdi. Nitro.
Bunu bilmiyor muydun?
Bilmiyordum. Çünkü hiç arabanın şeyine bakmamıştım ki.
Ya oha ya. Bir tane oyunda Türkçe bir yazı yazıyor. Ama
Arkadaşlar ben şu an öyle geziniyorum. Uhu. Rampa. Su.
Battle Royale mi oynuyor?
Evet. Aa, adam vallahi adam ama bot galiba bu. <laughs> Arabası berbat. Hatta arabası yok. Atlas'ın tombik arabası bile değil. Direkt araba yok.
Bazın tombik arabası zaten çok havalı.
Çok kötü. Aha, Tesla'lı mı? Tesla mı o ne? Hangi marka bilmiyorum da. Gel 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 gel.
Bu arada Tesla çok iyi. Ben keşke McLaren'ini almasaydım da Tesla'yı alsaydım.
Hayır hayır, çok pis sıktı. Çok kötü sıktı, çok kötü sıktı. Allah'tan sıfır inşa oynamıyorum. Arabamı binip kaçacağım. Tesla'yı çaldım. <laughs> Tesla mı bu? Bilmiyorum da. Oğlum adam yanıma bindi ya.
Nasıl? Arkasında şey var değil mi, kamyon gibi?
Evet. Hayır!
Ben biliyorum. O Cybertruck.
Arkadaşlar bir de beni öldürdüğü şeye bakın. <laughs> Lobiye dön. Şu an sinirlendim.
Demiştim sana kaybedeceğiz.
Olsun arkadaşlar yani yirmi beşinci olmak da bir şeydir.
Aynen karşım.
Tamam, seni davet ediyorum. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Biz Bora ile oynayacağız. Hadi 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 hadi.
Bye bye.
Bye bye. Hadi bye bye. Kapanış kapanış müziği kapanış. Dırıt dıt dıt dırıt.